Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Zabbix kurulumumuza başlıyoruz. Bir önceki videoda Linux makinamızı kurmuştuk. 22.04 Jammy versiyonunu kurmuştuk. Şimdi bunun üzerine Zabbix server'ı kuracağız. Şimdi biz PostgreSQL üzerine kuracaktık Zabbix'imizi. Buradan seçelim. 6.4 versiyonu. Kurulum yapacağım platform Ubuntu. Versiyonum 22.04 Jammy. Server Frontend, PostgreSQL ve web server'da Apache olacak arkadaşlar. Bunları seçtiğinizde size aşağıdaki komutları veriyor. Şimdi bu komutlar yeterli gelmiyor. Çünkü sadece bunlarla beraber kurulum yapamıyorsunuz. Süreç biraz karışık ama ben olabildiğince basit anlatıp size hızlı bir şekilde kurulumu göstereceğim. Hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Yapılması gerekenleri ben not aldım. Bunları da sizinle paylaşıyor olacağım. Burada sırayla bu adımları yapacağız. Şurada kalabilir. Şimdi PuTTY'me geleyim. PuTTY aracılığıyla sunucuma bağlandım. İsterseniz tekrardan bağlanalım. Şöyle. Kullanıcı adımı giriyorum ve parolamı giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi başarıyla login olabildim. Şunu biraz büyüteyim ve ekranı temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken Zabbix kurulum reposunu çekmek, yani kurulum dosyasını, Debian uzantılı dosyayı makinemize indirmek. Kopyaladım, yapıştırdım ve indirdi hızlı bir şekilde. Şimdi bu paketi açmanızı istiyorum. Diyor ki yetkili bir kullanıcı değilsin. Tamamdır. Sudo olalım. Sudo -s diyorum ve password 1 diyorum. Root haklarına görmüş olduğunuz gibi sahip oldum. Şimdi tekrardan kopyaladım, yapıştırdım ve şu an depackage etti, ayıkladı ve bir de güncellemesini kontrol edelim repository'lerin. Evet, şu an update'imizi yaptı. Postgre yüklemek için de arkadaşlar zaten update'i yapmıştık ama bir daha şöyle kontrol edelim. Şu an onu da tamamladı. Son olarak bunu yaptığımız için bunu da yapmanıza gerek yoktu aslında ama ben sırayla size ilerleyip göstermek istedim. Şimdi PostgreSQL'imizi kuracağız. Yine kopyalayıp yapıştırdım. Benden devam etmek için izin istiyor. 161 MB alan kullanılacak diyor. Yes diyorum. İşlem başarıyla tamamlandı. Tekrardan clear diyeyim. Temizleyeyim burayı. Şimdi Postgre'nin servisini başlatmamız gerekiyor. Servisi de başlattık. Hatta şuradan durumunu da görebiliriz. Yazarsak şu an aktif diyor. Buradan da arkadaşlar Postgre Database'ine Postgres kullanıcısıyla bağlanabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım bir sorgu çalıştırabiliyor muyuz? Evet, şu an başarıyla yüklenmiş. PSQL komutu size Postgre'nin versiyonunu veriyor arkadaşlar. Bu önemli. Şu sonucu döndürmesi lazım ki başarıyla yüklemiş olduğunuzu görün. Tire slash L diyelim. Burada üzerinde olan database'leri bize veriyor. Şimdi biz Zabbix'imizi kuracağız. Exit diyorum. Slash Q'ymiş. Çıktım. Buradan da exit diyerek çıkabilirim diye düşünüyorum. Evet. Şu an tekrardan clear diyorum. Database'imizi kurduk PostgreSQL'i. Şimdi Zabbix'imizi kuracağız. Burayı komple kopyalıyorum. Bu neredeydi hatırlarsanız? Burada arkadaşlar. Şuradaki komut. Şunu direkt buradan aldım. Notepad'ime ekledim. Sırayla ilerleyebilmek için ve şu an kurulumu başlat diyorum. Tekrardan benden onayı istiyor. Yes diyorum. Yani Y'ye basıyorum. Evet, Zabbix server'ımızda beraberindeki paketlerle beraber kurulumu sağlandı. Burada aslında PSQL de var ama bu şekilde kurmuyor arkadaşlar. Bunu denedim eğitimleri çekmeden önce. O yüzden PostgreSQL'i bağımsız olarak yükledim. Burada bunu göndermemizin zararı yok. Zaten yüklü diye geri dönüş yapıyor. Şimdi arkadaşlar şunu henüz bir işim yok. Şimdi arkadaşlar PostgreSQL'e bağlanacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi Postgres user ile bağlanacağım ama Zabbix kullanıcısı oluşturacağım. Burada zaten parametreyi görüyorsunuz. Bana bir password uyarısı göstermesini isteyeceğim. Kopyalıyorum. Şimdi benden bir şifre istiyor Zabbix kullanıcım için. Evet, kullanıcımı oluşturdum arkadaşlar. Bunları sorgulayacağız tekrardan. Şimdi bir de database oluşturmam gerekiyor. Bir de database oluşturuyorum. Database'i de oluşturdu. Burada home.satu permission denied dediğine bakmayın. Aslında oluşturuyor. Yani burada aslında şurayı şöyle satu yapmam lazım. Şimdi hatırladım. Şöyle ki user klasörüme full yetki vermem lazım ki o uyarıyı bana vermesin. Şimdi permission denied demeyecek ama yukarıdaki işlemleri de zaten yaptı. Onu da sorgulayacağız. Hatta şöyle yapabiliriz. Şöyle user'la bağlanalım. PSQL diyelim. Hatta slash L diyelim. Görmüş olduğunuz gibi Zabbix database'ini burada oluşturdu arkadaşlar. Şimdi Q diyorum, exit diyorum, Postgre'den çıktım. Üçüncü adımda kalmıştık. Şunu da arkadaşlar bu komutu çalıştırmam gerekiyor. Bu Zabbix'in tablolarını import eden bir komut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi create index, alter table, insert işlemlerini yapıyor. Bu biraz sürüyor. Tamamlanmasını bekleyeceğim. Komut tamamlandı. Şimdi bir sonraki komutla devam ediyorum. Ekranı bir temizleyeyim. Karışıklık olmasın. Şimdi alttaki komutla devam ediyorum. Configure'umuza erişeceğiz. Şöyle yapmamız lazım. Ben nano kullanıyorum text editör olarak.
Zabbix'imizin database'e erişirken kullanacağı password'ü vermemiz gerekiyor. Ctrl W yapıyorum ve buradan password tabını aratıyorum arkadaşlar. Burada şunun yanındaki diyezi kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi db user Zabbix, db name Zabbix. Siz eğer Zabbix'e farklı bir isim verirseniz PostgreSQL'de, yani şu komutta oraya gelip burada güncellemeniz lazım. Ben default'la ilerledim. Buraya password 1 diyorum. Benim laboratuvar ortamındaki şifrem. Ve Ctrl X diyorum. Yaptığın değişikliği kabul etmek istiyor musun? Yes diyorum. Ve çıkan file name'i de aynı isimle kaydedeceğim için hiçbir değişiklik yapmıyorum. Enter diyorum ve çıkışımı yaptım. Şimdi password'ümüzü de değiştirdik. Zabbix'imizi bir restart etmemiz gerekiyor. Restart ettik Zabbix'imizi ve enable etmemiz gerekiyor ki makine olaki bir restart işleminde servis otomatik açılsın. Bunun için bunu enable etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi hatta durumunu sorgulayabiliriz. Şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Zabbix server'ımız şu an running durumda ve agent servisi de running, Apache de running arkadaşlar. Ctrl C deyip çıkıyorum. Arkadan gelen seslerin kusuruna bakmayın. Şimdi de arkadaşlar TimescaleDB extension kurulumunu yapacağız. Bu da Postgre'nin hızlı bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Daha stabil, daha problemsiz çalışmasını sağlıyor. Şimdi burada sıra sıra ilerleyeceğiz. İlk kodla başlıyorum. Yes diyorum. Tamamladı. Şimdi şu komutu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Press Enter diyorum. O da tamamladı. Bunu kopyaladım arkadaşlar. TimescaleDB için paketi çekeceğimiz yeri tanımladık. Burada da bir key var. Onu da tanımlamamız gerekiyor. OK dedi. Apt update diyorum. Repository'yi güncelledik. Burada bir error verdi arkadaşlar. Buradaki paketi bulamadı. O yüzden şöyle yapacağız. Şuradan indireceğiz paketi. TimescaleDB diyorum. Install TimescaleDB diyorum. Buradan Linux'ı seçiyorum ve şu an bu versiyonlar için yayında diyor. TimescaleDB. Buradan kurulum yapabilirsiniz. Ama az önce çalıştırdığım kodlar bunlar. Bunlar kurmadı bir şekilde. Şu şeye erişemedi. Hatta benim Postgre versiyonumla da aslında uyumlu ama çalışmadı. Biraz araştırdım ben bunu. Geldim. Size de bu linkleri paylaşacağım. Bu linkteki şu repository'yi kullanacağız ve kurulumu böyle yapacağız. Onun da ben zaten notunu burada almışım. Şu sayfaya gideceksiniz. Hemen size gösteriyorum. Şuraya yapıştırayım.
Şu sayfaya gideceksiniz. Jammy için kurarken bunu yapacaksınız. Buradan da arkadaşlar şu adımları kopyalayacaksınız. Hemen burayı kopyaladım. Textimde de var da size göstermek istiyorum sadece. Clear diyorum. Bakın, installing, importing tamamlıyor şu an. Repository ayarlandı. Şu an yeni paketi yükleyebilirsin diyor. Tamamdır. Buradan yükleyeceğim zaten. Yes diyorum. 209 MB'lık bir paket kuracak. Şimdi sırada ne varmış ona bakalım. Yani şurası çalışmıyor arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Şunu şuraya alayım. Ben bunları açıklamalarında beraber size vereceğim. Sadece bunları da böyle not aldım ben kendime. Bu şekilde çalışmadığı için. Şimdi bu başarıyla kurdu. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan clear diyeyim. Ekranı temizleyeyim. Şu an Zabbix server'ımın statüsüne bakıyorum. Şu an running durumda. Bunu durduruyoruz. Zabbix server'ımızı systemctl stop Zabbix server komutuyla durduruyorum. Şu an durdu. Hatta kontrol edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi stopped diyor. Şurada da inactive diyor zaten. Tekrardan clear diyorum ve şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. TimescaleDB tune. Bunu yapmam lazım. Bu ayar. Buna yes diyorum. Yes diyorum arkadaşlar. Yes diyorum. Yes diyorum. Yes diyorum. Bunlara yes diyoruz arkadaşlar. Bu database'in stabil çalışması için gerekli ayarları yapıyor. Hazır bir tune paketi bu. Şu an tamamladı. Tekrardan apt get update diyorum. Şuradan PostgreSQL client kuruyorum. Yes diyorum. Çünkü bu komutları çalıştırabilmemiz için. Burada restart edilecek diyor. OK diyorum. Systemctl restart PostgreSQL. PostgreSQL'i de yeniden başlatıyorum. Şu an başlamış olması lazım. Statüsüne bakalım. Evet, şu an aktif ve Zabbix ile PSQL'e bağlanıyorum arkadaşlar. Bağlandım Zabbix user'ımla /c diyorum. Zabbix diyorum. Zabbix database'ime giriş yaptım. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi you are now connect to database Zabbix as user Zabbix. Yani Zabbix olarak Zabbix database'ine giriş yaptınız. C connect demek. C boşluk Zabbix, o database'e giriyoruz demek. Şimdi şu komutu çalıştırıyorum. TimescaleDB kurulmuş, onu görmüş olduk. Başarılı bir şekilde şunu görmeniz lazım. Buradaki TimescaleDB yazısını. Şimdi şuradaki komutta bir eksiklik olmuş. Ben yolu tam kopyalamamışım.
Onu size göstereceğim. Yukarıdaki komutlarla beraber Timescale'in kurulu olduğunu görmüştük, doğruladık. Şimdi şu komutu çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Zabbix için Zabbix database'inde Timescale bir takım ayarlar yapacak. Bu komutun açılımı nedir? Şuradaki yolun altında TimescaleDB SQL komutlarını Zabbix database'inde user Zabbix olarak Zabbix database'inde çalıştıracak. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi tamamladı. Burada zaten timescale is configured successfully diyor. Bu Zabbix'in ayarı. Timescale'i enable ettikten sonra, kurduktan sonra bunu da yapmanızı istiyor. Şu an ortamımız kuruldu. Hemen testimizi yapalım. Şuraya geleyim. Görmüş olduğunuz gibi Apache geldi. Zabbix diyoruz arkadaşlar. Sadece konfigürasyonu kaldı Zabbix'in. Başarılı bir şekilde ayağa kaldırdık. Video bayağı uzun oldu. Buradaki konfigürasyonu da bir sonraki videoda yapacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.